Evet, Karamel'i annesiyle izliyorsunuz. Vicdansız anne çocuğa geldiğinden beri sevmedi, oynamadı. Komut veriyorum, soldan dön. Daire. Daire, evet. Evet. Sağdan dön. Daire. Evet. Komut veriyorum, asker dönüşü. İzle. Hızlı izle. Yavaş izle. Çok yavaş. Güzel. Komut veriyorum, asker dönüşü. Komut veriyorum, dur. Otur. Bekle. Komut veriyorum, yat. Bekle. Komut veriyorum, kalk. Zorla annesi, evet. Hemen bir paydos verin. Evet. İşte büyük ödül paydos. Evet. <laughs> Evet. Komut veriyorum. İzle diye çıkış yapın. Ya da yerine geçtiğin direkt yürüyün. Evet. Güzel. Evet, devam edin. Çok güzel. Çocuk psikolojisini görüyorsunuz. Kuyruğunu, annesiyle olan mutlu itaat yapışını, şartlandırma herhangi bir gıda ya da oyuncakla yaptığımız takdirde pazarlıklı eğitim sisteminde bu sonuçlar net alınmamakta. Şimdi komut verin, dur otur bir yapın anneciğim. Evet, dur otur bekle. Şimdi düşüncelerinizi beyan edin. İşkenceden sonra çocuk ne hale gelmiş? Söyleyin bakayım.
Kızım daha itaatkar oldu. Beni dinliyor artık.
Ha, önceden itaatkardı, şimdi daha itaatkar oldu. Yani eğitimli çocuğu eğittirdiniz bize, o mu yani olay?
Hayır yani usluydu ama beni dinlemiyordu.
Evet.
Şimdi daha itaatkar.
Peki. Siz abicim fikrinizi, düşüncelerinizi beyan edin.
Daha itaatkar.
Daha itaatkar. Önceden itaatkardı. Bu da Mayıs'ın teyzesi. Evet bakın. Mayıs'ın annesi. Benim kankam, askerden asker arkadaşım. Evet.